Herkese selamlar arkadaşlar. Football Manager iki bin yirminin en iyi taktiğini aradığımız serilerimize on dördüncü videomuzla devam ediyoruz. Bugün F M base nokta co'dan Elit kategoride Lisa'nın Diablo taktiğini deneyeceğiz. E, kanalımızın ilk videosu olan birinci videoda Diablo'nun e, ikinci versiyonunu denemiştik. E, gayet iyi sonuçlar elde etmiştik. Bakalım e, Lisa taktik üzerinde nasıl oynamalar yapmış. E, versiyon üçte e, bunları göreceğiz. E, biz neler yapıyorduk? Kısaca bahsediyorum hemen. E, taktikle bir sezon boyunca kendim oynuyorum. dört seferde simüle edip e, puanlamaya geçiyorum. E, puanlama tablosunda Excel'de e, sizlerle videonun altında açıklamalarda paylaşıyorum. E, hemen taktiğimize geçelim. Ne gibi değişiklikler var e, versiyon ikiye göre? E, bir defa merkez orta saha kullanmış. Bir önceki taktikte defansif oyun kurucu destek kullanıyordu. Burada merkez orta saha kullanmış. E, notlarıma bakıyorum. Çok yönlü bekler. Burada hücum olmuş. Destek rolünde kullanıyor çok yönlü bekleri. E, kanatlar gene destek. Yaratıcı forvet gene hücum. E, geçiş oyununda karşı pres, kontraya kalk. Aynı. E, elle kısa oyna demiş. E, bir önceki versiyonda elle uzun oyna. E, savunma hattını e, burada standart demiş. Bir öncekinde savunma hattı dardı. Hmm. Arada çok mesafe e, var. Bakalım nasıl olacak. Başka topa sahipken hücum genişliği. E, tempo çok yüksek. Tempo normalde şuradaydı. Kısa pas ve yüksek tempo e, oyunu bazen çok hızlandırıyor. E, ama kaliteli ayaklar da olsa e, hızlı oyunda kısa pas denediğiniz zaman e, çok kontratı yiyebiliyorsunuz. E, bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. E, oyunculara bakalım. Daha fazla risk al. Kısa pasla oyna. Burada da var. Daha fazla risk al. Daha fazla risk al. Mevkinden ayrılma. Kısa pas, kısa pas. Daha az şut çek. Ee, oyuna gelirsek e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezondan başlayacağım. Bir sezon e, öylesine oynattım. Takım e, tabii başka bir taktikle oynattım. Dördüncü oldu. U E F A'ya gitmeye hak kazandık. E, normalde ben taktiği bıraktım. Beşinci, altıncı olur da e, normal şu anki Fenerbahçe ile aynı olur dedim. E, transferleri yapmaya çalıştım. Tabii kendimce bazı transferler de yaptım. E, Gökhan Gönül, e, Adarabioyo'yu kiraladım. E, Serdar Aziz zaten duruyor. Nova e, aldım. Caner Erkin'i aldım. Nemanja Matic'i e, uygun bir fiyata aldım.
Satılığa çıkarmıştı Manchester United. Thiam'ı aldım. Brewster'ı kiraladım. Geri zaten duruyor. Sol açığa Hollandalı genç oyuncu aldım. Yedek forvet olarak Fehmi Koç'u aldım. Zaten yedek forvet olarak Mert kullanacağız. Büyük ihtimal. Orta sahaya da yedeklesin diye Berat'ı aldım. Bakalım nasıl olacak. Sağ beke de Burak'ı aldım Bursaspor'dan. Yani çok öyle aşırı bir transfer yapmadım. Taktiğin ne kadar başarılı olup olmadığını göreceğiz. Hemen geçiyorum. Sezona çok iyi başladık. beş sıfırlık Fatih Karagümrük maçıyla. Yani ilk golü bulduktan sonra takım çok çabuk açılıyor. Biraz şans golü ve penaltıyla da açtığımızı söyleyebilirim ama Gençler Birliği maçı dört bir, Trabzon dört iki. Rize maçı yani beklediğim gibi demeyeceğim de çok kontra atak yedik. Bunlardan da iki bir yenildik. Kısa paslı ve hızlı oynamanın dezavantajları. Gene Kayserispor maçı da aynı şekilde erken golü bulmamıza rağmen olmadı. Göztepe'yi iki bir, Başakşehir'de iki bir geçtik. Zorlandık. Antalyaspor maçı gene biraz daha rahattı. Hemen gollere bakalım. Kiralık oyuncumuz Brewster'ın harika golü, biraz da bireysel beceriyle. Deniz Türüç'ün penaltısı iki sıfır. Geri'nin golü üç sıfır. Brewster ve Ferdi'den harika bir yarım vole. Kornerlerden de çok gol atacağız bence bu sezon. Adarabioyo. Yani ön tarafta çok iyi baskı yapıyoruz. Kaptığımız toplarda inanılmaz mücadele. Ya dediğim gibi çok kontra atak yemezsek maç dörde beşe gidiyor. Ama işte sıkıntı da çekebiliyoruz. Kayseri maçında olduğu gibi. Yani isabetli şut, on üç tane isabetli şut atmışız. Buna rağmen hemen pozitif unsurlara bakalım. Rakip ceza sahasında toplu buluşma gayet iyi. UEFA Kupası'nı çıkartıyorum. Çünkü UEFA Kupası'nı tatil modunda oynuyorum. İki tanesini gole çevirmişler. Ceza sahasında sadece iki tane gol yedik. yirmi altı tanesi sol kanattan gerçekleştirdiler. İyi savunuyoruz sol kanadı. Novak gerçekten iyi. Merkezden e, kötü. Uzaktan şut atamadık. E, daha doğrusu gol bulamadık da.
Ferdi zaten yedek bir oyuncu. Hemen devam edelim. İlk yarıyı çok iyi bitirdiğimizi söyleyemeyeceğim. Özellikle Beşiktaş ve Kasımpaşa maçlarında e, taktik çok silikti. Ama e, gördüğünüz gibi Antep beş sıfır, Sivas dört sıfır ve Ümraniye on iki sıfır. Yani bu maç yani inanılmaz. Tam Ümraniye'nin kadrosu biraz zayıf olabilir ama yani on iki sıfırda gördüğünüz gibi yedi bir, beş bir kupa maçları. Ya, taktik bulduğu zaman affetmiyor ama bir şeye girdiği zaman da gol bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Özellikle mağlup olduğumuz maçta iki sıfır ve bir sıfır gol bulamadık. Yani ben gol bulamamayı e, kabul edemiyorum. Burada hazırlık maçlarını gösterecek. O yüzden burayı geçeceğim. Hemen devam edelim. İkinci yarıya gayet iyi başladık aslında. Karagümrük beş bir, Gençler Birliği iki sıfır, Trabzon altı iki. E, Kupada iki maçta Sivas'a toplam sekiz gol attık. Rize'yi deplasmanda bir sıfır yendik. İlk maçta yenilmiştik. Yine Kayseri ilk maçta berabere kalmıştık. dört sıfırdan geçtik. Antalya iki bir. E, Ajax'a gene iki maçta sekiz gol atıp beş gol yemek. Tatil modunda oynadım tabii e, kupa maçlarını. Başakşehir kupa maçında gene dört bir. E, Göztepe'ye, yani Göztepe inanılmaz top oynadı. Bizi sahadan sildi aslında. E, Antep maçı sıfır sıfır bitti. Yani biraz e, taktikte yavaş yavaş sıkıntı çekmeye, ben maç oynadıkça açılacağımızı düşünüyordum ama biraz daha sıkıntı çekmeye başladık. E, ya yüksek skorla maç kazanıyoruz beş sıfır altı sıfır gibi veya e, kaybediyoruz. Hatta gol atamadığımız maçlar olmuştu ilk yarıda. İkinci yarıda olmadı ama gene de sıkıntı çekiyoruz. Antep maçında bir sıfır sıfırımız var. Göztepe maçında kaybettiğimiz. Sol kanattan rakip oyuncuların tabii Caner'i kullanmaya başladım ben. E, onun da etkisi var burada. Sol kanattan ama Caner'in de asist sayısı on beş. Yani hücum anlamında çok iyi Caner. Gene Deniz'in on beş asisti var. Deniz sakatlıktan döndü. Gene kullanacağız. Bir maçlık bir on günlük bir sakatlığı vardı. Genel anlamda gol sayıları da Mahmut Thiam gerçekten iyi işler çıkartıyor. yirmi sekiz gol, dokuz asist. Gol anlamında iyi bence taktik ama defansif anlamda sıkıntılarımız var. Bir de bir önceki versiyondaki gibi defansif oyuncu, oyun kurucu kullansak daha iyi olacak. Yani bunu tavsiyem bu taktik oynayacaksanız defansif oyun kurucu kullanın. Savunmayı biraz önde kuracağımıza şöyle biraz daha geriye çekebiliriz hücum hattını. Savunmanın genişliğini de dar yapabilirsiniz. Yani daha iyi sonuçlar elde edebileceğinizi elde edeceğimizi düşünüyorum. E, hemen sezona devam edelim. E, sıkıntılı biraz. Galatasaray çünkü çok iyi gidiyor ve e, son maçta da Galatasaray'la oynuyoruz. Deplasmanda. İki tane üstte derbimiz var. Beşiktaş içeride ve Galatasaray deplasman. E, bakalım nasıl olacak. Kupada da Başakşehir deplasmanımız var. Devam edelim. E, kıl payıyla e, sezonu şampiyon olarak tamamladık. Yine bir Kasımpaşa maçı bir sıfır mağlup olduk ve gol atamadık. Yani bilmiyorum, gol atamayınca inanılmaz geliyor bana. Ümraniye beş sıfırdan geçtik. E, Giresun'u altı birden geçtik. Ve e, son maçta e, Galatasaray maçında iki sıfır kazanarak şampiyon olduk. E, kazanamasak yani üçüncü oluyorduk zaten. Berabere kalsak bile şampiyon Galatasaray'dı. Son maçta galip gelerek rakibimizin sahasında kupa kaldırmış olduk. Bu da oyunun bir cilvesi artık. Hemen dört sezonda simülasyon yapıp taktiği puanlamaya geçiyorum. Simülasyonlarımızı tamamladım. Yani çok öyle ilgi çekici bir simülasyon olmadı. Sadece şu simüle ikide yetmiş üç gol attık. Çok az gol attık. yirmi iki gol yedik. Ama burada UEFA Kupası'nda final oynadık. İlginç, enteresan, City'ye karşı kaybettik finalde. Çok gol yedik taktikte. İnanılmaz. Özellikle mesela Simüle dörtte kırk gol yemişiz. Bu da taktiğin puanını gerçekten düşürecek. Topa hakimiyet yüzde elli dört. Ben daha yüksek bekliyordum. yüzde elli altı, yüzde elli yedi. Şu ana kadar oynadığımız taktiklerde bu rakama gelen bir taktik yok aslında. Daha çok kafa kafaya veya elli bir bandında falan oluyor. Hemen puanlamamıza geçelim. Yani ben taktiğin bu versiyonu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. O yüzden puanım altmış. Benim Futbol Manager'deki taktik ve oyun anlayışımda çok gol yemek yok. Özellikle defansif hatta çok gol yedik. Çok gol atmamıza rağmen bu da oyun planını sıkıntıya sokuyor. Maç başına iki nokta otuz üç puan ortalaması tutturduk. Bu düşük bir oran. yüzde yetmiş üç galibiyet oranımız var. Kendi evimizde iki nokta beş puan ortalaması tutturduk. Deplasmanda iki nokta altı. Yani puanlar gene ne çok kötü ne çok iyi. Gol skor anlamında gayet iyi sonuçlar elde ettik. iki nokta altmış dokuz yüksek bir rakam. Kanalımızda tabii maç başına üç gol ortalamalı taktikler de vardı. Defansif anlamda kötü olmamızda sıfır nokta doksan dört, maç başına gol ortalamamız neredeyse bir gol. elli üç, yüzde elli üç topla oynamamız var. Pasımız idare eder. Şut anlamında çok şut çektik kaleye ve neredeyse yüzde elli iki, yüzde elli üç isabet oranımız var. Faulimizde maç başına on yedi nokta yirmi üç çok faul yaptık ve çok sarı kart gördük. Bunun sonucunda e, taktik yeni puanlama sistemimizde ikinci oldu. Albatros'un ardından ikinciliğe oturdu. E, Albatros bir önceki videomuzda izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim. E, gerçekten çok iyi bir taktik. Bakalım Albatros'un üzerine çıkacak bir taktik bulabilecek miyiz? E, arayışlarım sürecek. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.